Mevy ile Futbol kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin 2026 Dünya Kupası yolu. Türkiye, E grubunda Bulgaristan, Gürcistan ve İspanya ile aynı grupta mücadele edecek. Milli takımın grup maçları 4 Eylül 2025'te Gürcistan deplasmanında başlayacak. Sence Türkiye bu maçı kazanabilir mi? Bana yüzde olarak bir oran verir misin? Sana güncel futbolcularının isim listesini veriyorum. Bu Transfermarkt'ta bulunan en son güncel 2025 listesi. Maç zamanına kadar kadroda değişiklikler olabilir. Maçın sonucu birçok faktöre bağlı olsa da elimizdeki kadrolara bakarak bir olasılık tahmini yapabiliriz. Türkiye'nin avantajları: Daha geniş ve kaliteli kadro. Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler, Orkun Kökçü, Kenan Yıldız gibi üst düzey oyunculara sahip. Defans hattında deneyim. Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı gibi fiziksel olarak güçlü stoperler var. Ofansif çeşitlilik. Arda Güler ve Can Uzun gibi genç yetenekler rakip savunmayı zorlayabilir. Gürcistan'ın avantajları. Ev sahibi avantajı. Gürcistan özellikle Tiflis'te coşkulu taraftar desteğine sahip. Kvicha Kvaratskhelia gibi dünya çapında bir oyuncu. Napoli'de forma giyen Kvaratskhelia bireysel yetenekleriyle fark yaratabilir. Giorgi Mamardashvili gibi üst düzey bir kaleci. Valencia'da oynayan Mamardashvili, Türkiye'nin hücumcularına zorluk çıkarabilir. Genel olarak Türkiye'nin kadro kalitesi üstün görünse de deplasmanda oynanacak olması ve Gürcistan'ın dirençli yapısı maçı zorlaştıracaktır. Kazanma olasılıkları, tahmini oranlar. Türkiye galibiyeti %55, beraberlik %25, Gürcistan galibiyeti %20. Türkiye favori olsa da Gürcistan'ın iç sahadaki performansını ve Kvicha Kvaratskhelia'nın bireysel yeteneklerini göz önüne alarak kesin bir galibiyet tahmini yapmak zor. Ancak Türkiye'nin kazanma ihtimali daha yüksek görünüyor. 7 Eylül 2025'te Türkiye sahasında İspanya'yı konuk edecek. Türkiye ve İspanya'nın güncel kadrosunu paylaşıyorum. Sence Türkiye bu maçı kazanabilir mi? Bana yüzde olarak bir oran verir misin? Bu maç Türkiye için çok zorlu geçecek. İspanya, dünya futbolunun en güçlü ekiplerinden biri ve kadrosu oldukça kaliteli. Türkiye'nin ev sahibi avantajı olacak ama rakibin teknik ve taktik üstünlüğü belirleyici olabilir. Kadroların karşılaştırması. Türkiye'nin avantajları. Ev sahibi avantajı. Taraftar desteği büyük etki yaratabilir. Genç ve yetenekli oyuncular. Arda Güler, Kenan Yıldız, Can Uzun gibi isimler hücumda etkili olabilir. Orta saha direnci. Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü, İsmail Yüksek ve Salih Özcan gibi güçlü orta saha oyuncularına sahip.
İspanya'nın avantajları: daha güçlü ve geniş kadro. Pedri, Dani Olmo, Nico Williams, Lamine Yamal gibi dünya çapında oyuncular var. Deneyimli forvetler, Alvaro Morata ve Mikel Oyarzabal gibi golcüler Türkiye savunmasını zorlayabilir. Savunma gücü. Lenormand, Grimaldo, Cucurella gibi isimler defansta sağlam duruyor. Türkiye'nin maçı kazanabilmesi için savunmada hatasız oynaması, Arda Güler ve Kenan Yıldız gibi oyuncuların bireysel yeteneklerini kullanarak hızlı hücumlar yapması gerekiyor. Ancak İspanya özellikle topa sahip olma oyununda üstün olduğu için Türkiye'nin oyunu rakibe kabul ettirmek yerine kontrollü savunma ve ani ataklarla şansını denemesi gerek. Beraberlik ihtimali de düşük değil. Ancak Türkiye'nin kazanması için ekstra bir performans göstermesi gerekecek. 11 Ekim 2025'te olarak Dünya Kupası'na katılmaya hak kazanıyor. Grubun ikincisi ise playoff'lara çıkacak. Türkiye sence kaçıncı olarak grubu tamamlar? İlk ikide olma olasılığı ne? Türkiye'nin E grubunda İspanya, Bulgaristan, Gürcistan ile birlikte kaçıncı sırada tamamlayabileceğini analiz edelim. Grup maçları ve beklenen sonuçlar. Aşağıda Türkiye'nin maç başına olası sonuçlarını ve puan ihtimallerini değerlendirdim. Gürcistan deplasmanı. Zor bir maç olacak. Gürcistan kendi sahasında sert bir takım. Tahmini sonuç: beraberlik veya Türkiye galibiyeti. Olası puan 1 veya 3. İspanya iç saha. Zor bir maç ancak iç sahada direnç gösterebiliriz. Tahmini sonuç: beraberlik veya İspanya galibiyeti. Olası puan 0 veya 1. Bulgaristan deplasmanı. Türkiye'nin kazanması gereken bir maç. Tahmini sonuç: Türkiye galibiyeti. Olası puan 3. Gürcistan iç saha. İç sahada Türkiye'nin favori olduğu bir maç. Tahmini sonuç: Türkiye galibiyeti. Olası puan 3. Bulgaristan iç saha. Türkiye net favori. Tahmini sonuç: Türkiye galibiyeti. Olası puan 3. İspanya deplasmanı. Zor bir maç. Tahmini sonuç: İspanya galibiyeti veya beraberlik. Olası puan 0 veya 1 puan tahmini. En iyi ihtimalle 5 galibiyet, beraberlik, 6 puan. İspanya'ya kaybetme senaryosu. Daha gerçekçi bir senaryoda 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, 13 puan olabilir. Grup sıralaması tahmini.
İspanya muhtemelen grubu lider tamamlar. 15-18 puan arası alabilirler. Türkiye, Gürcistan ile ikincilik için çekişebilir. 12-16 puan aralığında olabilir. Bulgaristan büyük ihtimalle sonuncu olur. Türkiye'nin ilk ikiye girme olasılığı %70 civarında.
Ancak grubu lider tamamlayıp doğrudan Dünya Kupası'na gitme şansı %30 civarında. Playoff ihtimali ise %40-50 arasında.
Sonuç: Türkiye'nin büyük olasılıkla ikinci sırada tamamlayıp playoff oynayacağını düşünüyorum. Ancak Gürcistan maçları belirleyici olacak.